Dün de uyarılarını yaptığım gibi çok özel bir hafta sonuyla karşınızdayım. Ne yazdım size Telegram ve YouTube üzerinden? Belki de son 20 günün bilanço açıklamaya başladığı 20 gün oldu. En iyi bilançoların %80'i sadece Cuma günü geldi. Yani 9 Mayıs tarihinde. Ve biz bu bilançoları hafta sonu boyunca inceleyeceğiz. Bu videoda ise gerçekten efsanevi bir bilanço getiren bebek hisse artı bir tane daha böyle bebek hisseyi sizlerle beraber inceleme fırsatı bulacağız. Önce videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Sizden ricam bu videoyu izleyen herkesin videoyu beğenmesi, sonuna kadar izleyip yorum yapması çok rica ederim. Çünkü dediğim gibi bu videolar diğer videolara göre çok daha özel. Baktığımızda endeks tarafına hızlı bir şekilde öncelikle endeksin direnç bölgesinin 9500 olduğunu söyleyebiliriz. Endeks yükseldikçe şöyle bir sorun var. Endeks yükseldikçe hisseler gitmeli değil mi? Öyle bir şey değil arkadaşlar, tam tersi. Bizim endeksimiz böyle aşırı sert gittikçe böyle 9500, 9600, 9700 seviyeleri kırılırsa bizim bu bebek hisselerimizde, yan tahtalarımızda büyük artışlar göremeyiz. Sebebi ise şu: para endeks yükselirken yan tahtalardan ana bist 30 şirketlerine kayıyor. Hatta bir anket açmıştım paylaştığım gönderide. Bist 30 tarafında mısınız, yan tahtalarda mısınız diye çoğunuz yan tahtadayız cevabını verdi. Yaklaşık olarak %60'lık bir miktar. Ama dediğim gibi endeksin artması yan tahta girişleri için bence gayet riskli bir durum. Endeksin bir aşağı bir yukarı yatay bir grafik sergilemesi yan tahta yatırımcısı için çok daha değerli. Bunu şuradan anlayabilirsiniz. Bakın çok basit bir örnek vereceğim sizlere. Hisseler kısmına geldik. Son gün. Arkadaşlar burada baktığınızda sadece ve sadece tavandaki hisse sayımız bizim 12-13 tane hissemiz tavana gitmiş. Artı 1.20 iken endeks. Diğer günlere bakıyoruz. Endeksin eksi olduğu günlerde bile bazen 15-20 tane şirketin eksi olduğu tavan olduğu olabiliyor. Ayrıca cuma gününün şöyle bir özelliği vardı. Birçok hisse bilançoyu önceden fiyatlayıp kendileri tavana gittiler. Böyle bir etkisi söz konusu. Mesela buradaki Avhol hissesi bilançoyu önceden fiyatlayıp tavana gitti. Yani sadece endeksel bazlı bir yükseliş değildi. Anlamışsınızdır umarım. Endeksin artması yan tahtalara pek yaramıyor. Para daha çok bist 30 tarafına kayıyor. Bu arada hem bu yan tahtaları hem bist 30 hisselerini canlı yayınlarda inceliyoruz. Özel videolarda inceliyoruz. Bunlar için özellikle ekonomist ve üzeri ekonomist, iş insanı gibi üyelik seviyelerine gelmeyi unutmayın. Katıl tarafına geçen hafta çok verimli geçti. Bu hafta da verimli geçirmeyi düşünüyoruz. Mesela geçen hafta hangi hisselerden para kazandık? Bunları bir incelemek istiyorum hızlı bir şekilde. Geçen hafta incelediğimiz şirketler arkadaşlar burada. Bilançosu gelen şirketlerden. Bak yan tahtalarda hiç böyle saçma sapan şirketlere girmiyorum. Yok şu şirkete para girişi var, yok buna para girişi var. Alakam olmaz. Geçen hafta benim para kazandığım ve para soktuğum 4 tane şirket var arkadaşlar. Açık açık söyleyelim bunları. Ki videolarda hem katıl tarafında hem normal tarafta bol bol bunları konuştuk.
Önce ana hissemiz Binho Yatırımlar Holding gerçekten iyi bir kazanç verdi. Yani biz ne zaman sattık? Bu 8 Mayıs tarihinde satışını yapmıştık biliyorsunuz ki ben gün içerisinde paylaşımında katıl tarafından yapmıştım. Kapanışta da konuştuk. Ben 8 Mayıs tarihinde bu hissenin satışını yaptım. Yaklaşık olarak bir hafta içerisinde bizlere %22'lerde bir kazanç sundu. Gerçekten ama gerçekten güzel bir getiriydi. Hatta %22'leri bırak. Yani %24, %25'lere varan getiriler verdiği bile oldu. Bence gayet güzel bir getiriydi. Yaklaşık olarak biz de o fiyattan çıktık. Bir hafta içerisinde %25 getiri. Efsane. Peki biz bu hisseyi veya ben bu hisseyi niye size al sinyali verdim? Net dönem karı pozitifti. Öz kaynak artışı vardı. Borçları eksiydi. Hem kısa vade hem uzun vade, yani hem dönen hem duran varlıkları tarafında artış vardı. Çarpanları ucuzdu. Düşük ödenmiş sermayesi vardı. Piyasa değeri makuldü. Aşırı düşük diyemeyiz ama makul seviyedeydi. Yani ben bunu böyle bir tahta şirket olduğu için size al demedim. Ben bunu bir bebek şirket olduğu için sayılar en azından, ayrıca bilançosu iyi geldiği için ki asıl sebep bilançosunun iyi gelmesiydi. Sadece bebek şirketlerde değil. Ana şirketlerde bile bilançosu iyi gelen şirketler artabiliyor. Örnek Türk Telekom. Örnek Aselsan. Örnek başka verilebilir mi? Bilanço gelmeden önceki BİMAS. Önceden fiyatlamış gibi. Onun dışında Credit West Factoring vardı. Yine bir hafta içerisinde %30'a kadar bir getiri aldığımız, hatta daha fazla bir getiri veren bize gerçekten %30'u aldık. Çünkü biz bu düşüşten önce burada çıkışlarımızı yavaş yavaş 8 Mayıs tarihinde başlatmıştık. Ki Telegram tarafına bol bol uyarılarda bulundum. Biz eksi 9'a satmadık. Bu ise daha artıdayken 9 Mayıs tarihinde bile satışlarımızı saat 12'den önce yapmıştık. Bu da yani Telegram'dan sizlere katı tarafına paylaştığım şeylerden bir tanesiydi. Orada çünkü kendi ne yaptığımı ne ettiğimi paylaşıyorum. Net dönem karı şu an elimde Credit West yok. Çıktım ki bize söylemedin, her şeyi katıl tarafına söylüyorsun. Yok, 8 Mayıs tarihinde zaten çıkmaya başlayacağımı sizlere normal videolarda da söylemiştim. Yani öyle bir şey diyemezsiniz. Ben bu kadar da şey değilim. Yani her şey katıl tarafı, her şey katıl tarafı, hayır. 8 Mayıs tarihinden itibaren çıkış yapmaya başladığımı belirttim sizlere ki Credit West artıdayken belirttim. Bunu niye almıştık? Öz kaynaklar pozitifti, varlıklar ve factoring alacakları pozitifti. Evet, belli yükümlülükler arttı ama net dönem karı ve esas faaliyet gelirleri, brüt karımız gayet iyiydi. Çarpanlar makul, düşük ödenmiş sermaye, düşük piyasa değeri, tam bir bebek hisseydi. Bu arada sizden ricam daha fazla böyle bir içerik için videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız ama en önemlisi abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğer hissemiz, bunları çünkü incelemek zorundayız. Yani ilk defa izliyorum, ne anlatıyorsun sen deme. Biz bunları geçen hafta incelediğimiz ve kar kazandığımız için ne yapmalıyız, ne etmeliyiz şöyle bir üzerinden geçelim.
Çünkü bu kanalın da bir devamlılığı söz konusu. BN Taş tarafı hiçbir zaman tavan yapmayan neredeyse ama benim yine al sinyali verdiğim şirketlerden bir tanesiydi. Güzel bir getiri verdi. Gerçekten çok çok sağlam bir getiri verdi. Yani biz %26'lar civarında bir getiri yine burada aldığımızı düşünüyorum bir hafta içerisinde. Yani %20 diyelim, hadi %26 olmasın, %20'lik bir getiriyi BN Taş tarafında da aldık. Burada net dönem karı iyiydi. Satışlar pek iyi olmasa bile bunun dışında öz kaynaklar, net borç, finansal borç, toplam varlık oranları gayet iyiydi. Uygun ve piyasa değeri düşük bir şirketti. Yani o yüzden tavan tavan gitmedi. Gelirleri de diğer şirketlere göre düşük. Ama yine ortalama üstü bilanço geldi. Biz şu an 2025 birinci çeyrek dönemindeyiz. O kadar rezalet bilançolar gördük ki en ufak bir bilanço kırıntısına arkadaşlar biz seviniyoruz. Yani şöyle anlatayım mesela zararlar kısmında çok daha net belirtmek için. Koskoca Sabancı Holding arkadaşlar. Koskoca Sabancı Holding zarar ediyor. Öz kaynakları düşüyor. Koç Holdingler, Otokarlar, Fordlar, Tofaşlar bazıları zarar ediyor, bazıları ise net karlarında büyük düşüş yaşıyor. O yüzden böyle şeyler gayet makul. Diğer şirketimiz ise Bugface'ti arkadaşlar. Bu da bugün çıkış yaptığım şirketlerden, hatta dün çıkış yaptığım şirketlerden bir tanesi. Kısa vadeli bir giriş yapmıştık. Yaklaşık olarak bu da bize %18, %19'luk bir getiriyi sundu. Allah bereket versin. Buna neye girmiştik? Net dönem karı gayet iyiydi. Satış verileri gayet iyi. Öz kaynakları gayet iyi. Finansal ve net borçları gayet iyi. Varlık oranları iyiydi. Çarpanları makul. Piyasa değeri ise düşüktü. Almamın sebepleri bunlar. Peki kardeşim tamam, sen 2 saattir bunları bize niye anlatıyorsun? Çünkü ben bu kanalda size şu tahtacılığı yapın, bu tahtacılığı yapın demiyorum. Az sonra iki hisse söylediğimde sizlere bunları al dememin sebebi veya bunları alabilirsiniz dememin sebebi bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece ve sadece iyi bilançonun gösterici etkinin sinyali. Bu arada geçmeden önce işbirliğimizden bahsedelim. PIP ile biliyorsunuz ki bir işbirliğimiz var. Açıklama kısmında form var. Formu doldurduğunuzda pazartesi arayacaklardır. İçerisinde al sinyalleri, sat sinyalleri, önemli çok güzel sinyaller. Bunun dışında ücretsiz bir teknik analiz eğitimi var. Bunun dışında en sevdiklerinizden ve burada arkadaşlar vadeli işlemler ve opsiyonları veya fon işlemlerini, altın sertifikası gibi işlemleri 10.000'de 2 gibi çok düşük bir komisyon oranı yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun dediğim gibi açıklama kısmında link var. Şimdi hızlı bir şekilde geçtik. Öncelikle ana hissemizden değil yan hissemizden başlayacağım. Yan hissemiz hangisi? Kristal Kola ve Meşrubat Sanayi Ticaret AŞ. Tek hisse incelemeyelim diye iki hisse koydum videoya. Burada gerçekten net dönem karını en iyi artıran şirketlerden bir tanesi. Dönen duran varlık artışları var. Toplam varlıklar %22 artmış. Borç artışı var ama çok önemli değil. Borçlar çok sert oranda artmamış. Öz kaynaklar tarafında da artışı görüyoruz. Ve brüt karımız, esas faaliyet karımız gayet sahip, satış verilerimiz sıkıntılı. Çarpanlarımız gayet makul. 8 FK 1.08 PDDD 1,5 milyar TL bile olmayan bir piyasa değeri öz kaynaklarımızda borçlarımıza göre gayet verimli.
Şu anda Kristal Kola'da bir tavan tavan serisi beklemiyorum ama bu şirketin burada Mayıs ayının sonuna kadar %15, %20 civarında potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. %15, %20'den yukarı gitmez ama bence gayet iyi bir potansiyel %15, %20'de. Teknik kısma geldiğimizde ise burada daha detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Çünkü gıda sektörü pek fazla artan bir sektör değil. Bence dediğim gibi %20 bence gayet iyi bir rakam. Yani gidebileceği nokta şu anki verilere baktığımızda 9 TL, 9.20 TL bölgesine kadar potansiyeli var. Buraya değerse tekrardan geri düşüş yapacaktır ama yani yatırımcısı olmak isteyen varsa, ben asla yatırımcısı olmam Kristal gibi bir şirketin ama yatırımcısı olmak isteyen varsa durumların gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Durumlar açısından hiçbir sıkıntı yok. Burası da tamam, bunu da inceledik. Şimdi geldik ana hissemizdeki Telegram tarafına da inceleyeceğimi söylemiştim. Avhol Avrupa Yatırım Holding gerçekten çok güzel bir bilanço geldi. Çok. Satışlar düşmüş, brüt kar düşmüş. Arkadaşlar bu bir yatırım holding. Yani öyle satış düşmüş, brüt kar düşmüş. Yani çok da umurunuzda olmasın. Net dönem karı iyi mi? Sanki Avrupa Yatırım Holding gerçekten çok büyük bir holding gibi davranmanıza gerek yok. Avrupa Yatırım Holding yılların tahtacısı şirkettir. Bizim burada önemli olan şey şirketin ucuzluğu, kar elde edip etmemesi. Yani orada satışlar, brüt karlar burada değerlendirmeyi bence hiç ama hiç gerek yok. Neyse. Net dönem karı %1122 civarında bir artış sergiledi. Gayet iyi bir oran. Gerçekten efsanevi bir net dönem karı. Dönem varlıklar %180 arttı. Kısa vade artış için mükemmel bir sebep. Kısa vade artış bekliyoruz. Duran varlıklar arttı. Toplam varlıklar ise %68 civarında kaldı. Bir tık finansal borç artışı yapsak bile net borç öyle bir azaldı ki artıdan eksiye geçti. Biz buradan şunu anlıyoruz. Şirketin arkadaşlar nakit varlıkları ve finansal yatırımları dönem varlıklar kısmında tekrardan toparlandı. Özellikle öyle bir finansal yatırım yaptı ki şirket gerçekten önemli ölçüde bir büyüme içerisine girmiş durumda. Yan şirketlerine tam burada bakıyorsunuz. Avrupa Yatırım Holding'in genel olarak sağlık sektöründe çalışan önemli bir şirket arkadaşlar. Burada bunun dışında öz kaynak verileri ki bence en önemli yer burası. Öz kaynak aslında bir şirketin ucuzluğunu belirten bir kavramdır. Biz %109'luk bir artışla öz kaynağımızı arttırdık. Yani iki kattan fazla düştü öz kaynağımız ve yarı yarıya ucuzladık. Şu anlık FK'mız 1.99, PDD oranımız ise 1.08 seviyesine geldi. Ki bundan bir gün önce bakın PDDD oranlarımıza baktığımızda biz 2.5 civarlarındaydık. 2.5 civarlarından 1.08 bölgesine bir gerileme yaptık. Gerçekten muazzam bir seviye. Bununla beraber düşük ödenmiş sermaye, düşük piyasa değeri ve ayrıca kısa ve uzun vade yükümlülüklere göre gayet güçlü kalan bir öz kaynak verisi.
Ayrıca kısa vade hissenin çok artmış olmaması, hatta son günlerde düşüş içerisinde olması bence şirketi gayet potansiyelli bir konuma kılıyor. Yani yeni Binho diyebiliriz aslında Avrupa Yatırım Holding için. Şu andaki yeni Binho sinyalini veriyor. Yani en azından bak, en azından şirketin bir 48'e kadar falan gitmesi lazım. En az diyorum. Şu anki sinyallere göre. Yani burada bir %25'lik, %28'lik bir artış sinyali en az var. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha artık ne kadar çıkar buradan sonrasını gün içerisinde dediğim gibi hem katıl tarafında her gün hem de diğer taraflarda incelemeye çalışacağım. Ne zaman satacağız, ne zaman alacağız. Ayrıca katıl Telegram grubundan da bana yazabilirsiniz sorularınızı. Bunun dışında orta vadeli grafiklerde ise ben bu sene içerisinde 70 TL aşacağını düşünüyorum. Evet, bir tahta şirkete bunu kesinlikle kabul ediyorum. Bunu aksine iddia ettiğim yok. Zamanında işte 15'ten 160 lira çıkıp ardından 160'dan 30'lara düştü. Kabul, tahta şirketi ama hani burada iktisadi olarak konuşuyoruz. Doğruya doğru. Şirket ucuz. Ne yani 5 yılda 26 kat arttı diye, ki zamanında 26 katları bırak. Yani burada 100 katlara kadar arttığımız oldu. 5 yılda normal artış 10 kattır. Yani 10 kat 5 yıllık normal artışken burada bir %40 falan daha fazla arttık diye biz veya %50 artık neyse daha fazla arttık diye muazzam bir bilançoyu gözden çıkaramayız arkadaşlar. Burası da kesinlikle bakın sadece trend anlamında değil, yatırım yapılabilir bölge anlamında da kısa vadeli olarak gayet iyi sinyal veriyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Kısa vadeli olarak bu şirket yükselmesini tamamladığı anda yatay seyre oturmayacak. Düşecek, geri düşecek. Ardından tekrar toparlanacak. Yani sinyalimiz aslında şu olacak sizlere. Çizmek istiyorum. Hani şu an hafiften arttı ya. Burası başlangıç noktamız olsun. Benim beklentim bak tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Yukarı doğru çıkacak. Dip. Yatay. Burası. Yani aslında en tepe noktamız burası ama bir süre sonra burada yatay seyre bağlayacak. Yani en tepe noktadan düşmeye başladığı anda elden çıkarmanız mantıklı olacaktır. O yüzden kısa vadeli bir yatırım olarak düşünün diyorum. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Tek hissemiz bu değil arkadaşlar. Çok daha fazla hissemiz var. Dediğim gibi son günde burada bilançolar tarafında çok daha değerli bilançolar da bizlerle beraber geldi. Bunları da hafta sonu teker teker sizlerle beraber inceleyeceğiz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.